Tung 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 Sahur oyunlarından herkese merhabalar arkadaşlar. Tekrardan yepyeni bir Granny videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz Tung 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 Sahur Granny moduyla karşınızdayız. Bir önceki videomuzda neyle kaçış yapmıştık? Hatırlıyor musunuz? Kanalizasyondan kaçmıştık. Bu videomuzda ne yapacağız? Kapıdan kaçışımızı gerçekleştireceğiz. Benim aklımda kapı var. Yani eğer malzemeleri hızlı bir şekilde bulursak kapıdan kaçış yapacağım. Bu arada ne bulmuşuz? Weapon key bulmuşuz. Harika bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Şimdi ilerleyelim, yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Bir önceki videoma yorum atanların yorumlarını ekranda görüyorsunuz. Sizler yorum attıkça sevgili arkadaşlar ekranda yorumlarınız çıkacaktır. Bilginiz olsun, beğeni atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayalım. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Nana neredesin? Nana çılgın nana. Nana ecim nana. Oy nanaya ne biçim yaptım. Tung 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 Granny. Gerçekten tung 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 sahur Granny gördüğünüz gibi arkadaşlar karşımda şu an yukarıya doğru çıkalım. Şuna bir tane dokunduralım. Bu bir. Tamam, bir de eski kanalizasyonumuz var. Oraya doğru gidelim arkadaşlar. Orası da önemli biliyorsunuz. Eski kanalizasyondaki yerlere hiç bakmıyoruz. İleriye devam, zirveye devam. Bu arada arkadaşlar bir şey soracağım. Sizce Granny mi, dede mi? Bu oyunda dede de olsaydı bence harika olur diye düşünüyorum. Şimdi kuşumuz burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer tung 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 sahur. Her tarafta var. Şimdi şunu açalım. Bu bir. Tamam. Burası güzel. Hangi malzemeyi bulduk burada derken hammer'ı bulduk. Hammer'ı bulmamız iyi oldu. Çekici bulduk arkadaşlar. Şimdi ilerleyelim. Kapı malzemelerinden birisi çekiç. Buraları da açalım buraya kadar gelmişken. Burada ne var? Derken et sanki gördüm. Oradaki et miydi? Bence et diyor. Derken kodu da buldum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi kapı malzemeleri bu bir. Bunu bulduk. Bir de kodu bulduk. Bize batarya lazım. Artı iki tane anahtar lazım. Onları bulmamız lazım. Tam bu kod da burada kalsın. Bu da harika. Bir de makas bulmamız lazım. Şimdi buraya kadar her şey süper harika. Bir de kitap nerede? Kitap burada mıydı? Aynen gördüm. Bak ben var ya her şeyi görüyorum. Ha, hızlı bir şekilde görebiliyorum. Muhteşem görüyorum. Şimdi ileriye devam. Nana nana can nana tung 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 sahur. Hele tipe bak ne biçim bir şeydir. Tung sahur tung sahur. Sen nasılsın tung sahur? Keşke bunu biri editlese. Ne güzel şarkı çıkardı. <gasps> Granny geliyor nenem.
Büyük çirkin nene Gulyabani.
Geliyor karşımda beni peşiyor arkadaşlar. Şu an şu kapıyı kapatalım. Ses yapmayayım buraya gelmesin. Görmedin tamam, duymadı arkadaşlar, güzel. Şurayı açmış beni koyun açalım. Büyük nene uyan çılgın nene. Nene nene canım nene bir tanecik benim nene. Şimdi arkadaşlar o büyük nene gelene kadar biz ne yapalım? Biz beklemeden yola koyulalım. Durmak yok yol. Tung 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 sahur geliyor. Tung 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 Granny tung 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 tung. <laughs> Tung tung tung. <laughs> İsme bak ya, tung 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 tung. Şimdi şunu şey yapalım. Ne var? Padlock tamam. Aa, araba malzemelerini iyi buldum ha. Şu tornavida alalım, bir de kanalizasyona gireceğiz. Arkadaşlar bir de Ted'in yanına bakalım. Ted'in yanında ne var? Bu arada bayağı hızlı bir kaçış olacak ha. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Ben dedim yani bu şekilde hızlı gidemeyiz. Bu arada arkadaşlar ben niye etkilenmiyorum ya? Gerçekten bazılarımız çok tırsıyor. Ben fazla tırsmıyorum ya. Niye acaba? Ben anlamış değilim. Şimdi buradan gidelim. Herhalde burada bir şey yok.
Aşağı inelim. Sanırım büyük nene uyandı, kendine gelmiş diye düşünüyorum. Tornavida alalım. İleriye devam. Etrafta bir şey yok zaten. Neneciğim benim bir tanecik nenem. Buraya ne lazım? Padlock kod lazım. Tamam, hepsi hazır. Tamam büyük nene bir buraya gelsen bakayım. Tamam ses yapayım, sen buraya gel. Tamam bir kere ses yaptım, nene buraya gelsin. Tung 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 tung. Gel. Cü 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 cü. Arkadaşlar keşke cü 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 sahur Granny olsaydı. Tung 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 tung. <laughs> Bak tung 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 deyince geliyor ha. Nene ne biçim geliyor ha. Peşime düşmüş, beni yakalamaya çalışıyor. Hızlı bir şekilde geliyor. Valla peşime vermiş geliyor. Granny geliyor arkadaşlar. Nene hakkını helal et. Bay bay, ben gittim. Aşağı kemi fırlattım. Şimdi kanalizasyona girmem lazım diğer malzemeleri bulmam için. Bu arada bayağı hızlı bir şekilde bulduk. Yani gerçekten ben mi çok hızlıyım yoksa çok mu iyi oynuyorum bilemedim. Şuradan aşağı inelim. Tamam. Kanalizasyona girmiş bulunmaktayız. Allah Allah. Bir de makas ya. Makas nerede olabilir? Makası da eğer bulursam tamamdır. Buraya kadar her şey. Bu arada beğeni atıp abone olmayı unutmayalım. Tung tung cü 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 tung cü cü tung tung. Ne biçim bakıyor ya? Oy, Mouse'un bir an hareketlendi. Büyük örümceği görünce. Bu da kanalizasyonun padişahı, prensesi. Kim? Örümcek. Bunu açalım, bunu açalım, bunu açalım, bunu da açalım. Ne çıktı? Oo, Master Key tamam. Kapı malzemelerini buldum. Harika bir kaçış olacak diye düşünüyorum. Örümcek ne yapıyorsun örümcek? Güle güle kendine iyi bak canım benim örümceğim. Arkadaşlar şimdi buradan girelim. Master Key'i de bulduk. Tüm malzemeleri hızlı bir şekilde buluyoruz ya. Gerçekten çok hızlıyım ya. Harikayım yani bence. Muhteşem bir şekilde kaçış yapıyorum. Şimdi ses yaptım. Granny tekrardan gelebilir. Granny gelmeden biz bazı malzemeleri alsaydık iyi olurdu. Şunu alalım. Tamam nene bir dakika nene. Nene şunu açayım bir dakika. Tamam şunu açtım. Yine sesim oldu, gelecek herhalde. Arkadaşlar tam padlock. Arkadaşlar tam anahtarı aldım. Granny peşime verdi ya. Ben anlamadım. Bir an peşime verdi geldim. Neyse şunu şuraya böyle bir yapalım. Ses yapalım. Maksat bizi görmesin. Şuradan ilerleyelim. Ana buraya tuzak kurmuş vay hain Granny. Sırf ben oradan çıkamayayım diye bak benim önüme tuzak kurmuş. Tamam sen gelme buraya, ben ses yaptım sonra oraya git maksat. Tekrar ses yaptım ya buraya gelmesin diye diğer tarafa gitsin dedim. Şimdi yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar. Şu an her şey hazır. Şunu açalım. Oh, harika. Padlock kodu da açtım güzel. Anahtarı açtım, bir çekici alalım. Çekiçe de tahtaları açarsa süper olur. Tekrar ses yapacağım buraya gelmesin. Bak kafası karıştı, tekrar buraya geliyor. Bu taktikleri yaparak çok hızlı bir şekilde kaçabilirsiniz. Yani muhteşem, harika. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Neredesin Granny? Tamam bunu da açtım. Vallahi her şey harika. Bir makas kaldı. Makası da alalım. Aa, makas sanki burada görmüştüm ya. Buraya geldik bu anahtarı almaya ya. Aha, bak ben biliyorum ya. Tamam şunu da alalım arkadaşlar, güzel. Şimdi nenemiz çılgın nene, bebe, dede, nene, ecim. Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili. Ay Granny bana tuttu, beni yakaladı diyorum. Ne çabuk yakaladı.
Arkadaşlar bazen böyle şeyler olabilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü yakalanmamıştık ya. Granny bir kere yakalasın, günahtır ya. Sürekli biz evden kaçıyoruz, bizi yakalamıyor. Belki dede ona kızıyor. Onun kocası vardır ya dede. Belki ona kızıyordur diyordur. Ya sen sürekli bu Özgür'ü evden kaçırıyorsun. Ondan olmuş olabilir. O yüzden şimdi biz ne yapacağız? Hızlanacağız. Makası aldık. Bir de Teddy'yi alıp kaçabilir miyiz acaba? Şu an onu hesap ediyorum. Buradan gelmiyorsun da. <gasps> Geliyor vallahi geliyor. Arkadaşlar ters köşe yaptı Granny. Gerçekten ters köşe yaptı. Oradan çıkarken oraya geldi. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi şurayı aç. Şu makası al. Gelme bir dakika. Tamam, buraya kadar her şey süper. Bir de Teddy'yi alıp gidebilir miyiz acaba? Onu deneyeceğim. Sanki arabayla her şey hazır. Bir anahtar kaldı, bir Teddy. Ama Teddy sanki alıp gidemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü anahtarla o tarafı nasıl açacağım? Orası daha önemli yani. Orası kaldı. Şimdi Teddy'yi alalım. Bir dakika Teddy gel. Hatta bir şey deneyeyim mi acaba ya? Ama orayı açmam lazım. Orayı açamıyorum. Dur nene gelsin buraya arkadaşlar. Bir... Ana burası Slenderman ruhu mu çıktı acaba? Yoksa ben mi öyle gördüm? Allah Allah. Allah Allah. Sanki onun ruhu oradan geldi arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Teddy'yi dışarı bırakalım. Ondan sonra anahtarı alacağım. Tamam, Master Key. Aha. Dışarı mı çıkmış acaba Granny? Allah Allah. Örümcek ağı var, bir dakika. Şuraya ses yapalım. Granny dönüp dolaşsın oraya gelsin. Buraya kadar her şey arkadaşlar süper. Buraya kadar her şey. Ne değişik bir cümle. Arkadaşlar. Tung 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 sahur Granny kapısından kaçışımızı gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Anahtarı aldım da anahtarla beraber Teddy ile nasıl kaçabiliriz? Bir dakika. Dur bir şey deneyeceğim. Ya yapamadım ya, dedim oluyor mu olmuyor mu? Olmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tung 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 sahur oyununu bitirmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi koca nene, büyük nene karşımda. Bundan korkan onun gibi olsun. Beni pek etki etmiyor zaten, biliyorsunuz her zamanki gibi. Ve <laughs> karşımı tamamladım, hayırlı uğurlu olsun. Öptüm hepinizi, kendinize iyi bakın, güle güle.